Hepinize merhaba arkadaşlar. Gerçekten videoyu o kadar mutlu açtım ki diyeceksiniz ki bu kız ne yaşadı bu kadar mutlu. Çünkü kanalım beş yüz aboneyi geçti. Aşırı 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 mutluyum. Ee, bugünü gerçekten iple çekiyordum. Bu süreçlerin tabii ki çok yavaş olduğunu bilerek başlamıştım YouTube'a. Ama beş yüz abone olmak benim için çok özel. Gerçekten beş yüz kişiye her birine tek tek teşekkür ederim. Videolarımı bekledikleri, kanalıma abone olup videolarımı izledikleri için, bana vakit ayırdıkları için gerçekten çok teşekkür ederim. İzlenmelerimle abone sayımın arasında bir miktar farklılık var. O yüzden eğer izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Nice binleri görelim hep beraber. Bu haberi de zaten Instagram'dan paylaşmıştım. Eğer beni takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bu ay Ramazan ayı. Şu anda Ramazan ayındayız. Hepinizin oruç tutanların tutmayanların herkesin Ramazanı mübarek olsun diyerek videoma geçmek istiyorum. Zaten başlıktan videonun içeriğini aslında gördünüz. Başta büyük ihtimal kız kıza yazacağım ama asla kız kızalık bir durum yok. Erkeklerin de gerçekten yaptırabileceği güzel bir durum. Ney? Epilasyon. Evet, epilasyon gerçekten hayatımızda son böyle bir altı yedi yıldır, aslında benim için üç yıldır falan var ama genel anlamda baktığımızda altı yedi yıldır çok popüler olan, insanların tercih ettiği, ağdadansa epilasyona daha fazla yöneldiği bir çağdayız şu anda. on dokuz yaşındayım, yirmi yaşıma çok az kaldı ve e, bu dönemlerde birkaç yıllık size epilasyon sürecimden bahsetmek istiyorum. Çünkü neden? Epilasyon yaptırmaya karar verdiğimde, epilasyon yaptırmayı düşündüğümde, YouTube'a girdiğimde gerçekten e, içeriklerin fazla olduğunu fakat içlerinin çok dolu olmadığını gördüm. Yani girdiğimde aslında ne, ne fiyat bilgisi, ne kaç seansta bittiği vesaire gibi bu tarz şeylerin çok fazla söylenmediğini gördüğüm için ben de bu durumları birkaç senedir tecrübe ettiğim için aslında sizlerle bunu paylaşmak istedim. Bence hepimizin hayatının belli bir döneminde bunu yaptırabileceğini düşünüyorum. Artılarını, eksilerini, her şeyini konuşacağız zaten. Görsellerle desteklemeye çalışacağım. Notlarımı aldım. Her şeyi eksiksiz söylemeyi planlıyorum. Şimdi öncelikle epilasyon annelerin kızlarına hediye edebileceği en güzel hediye. Günlük hayatlarında eğer epilasyon kullanırlarsa çok rahat olabildiklerini ben kendim deneyimledim ve anneme buradan çok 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 teşekkür ederim. Bir alkış. <laughs> Anneme buradan çok teşekkür ederim. Çünkü o bana bunu hediye et. Kaç yıldır gerçekten rahatım. Bütün avantajlarını, dezavantajlarını, gittiğim yerlerde uğradığım hüsranları vesaire hepsini paylaşacağım zaten. Siz de annenize, anne bu sene doğum günü hediyesi olarak bana bir epilasyon paketi alır mısın deyin. Gerçekten güzel bir hediye fikri.
Buna nasıl karar verdim? Bahsedeceğim. Ayıp değil, asla ayıp değil. Herkeste olan bir şey kıl. Herkeste olan bir şey. Ve benim normal bir tüyüm vardı. Ve benim acı eşiğim açıkçası çok düşük. Ben böyle ah yaparım hemen do- dokunduğunuzda falan. Abarttım tabii. Ağdaya dayanmam biraz zor oluyor benim. Ergenliğe girişte çeşitli tüy dökücüler, işte jilet, ağda her türlü şeyi kullandım ve hepsi tüylerimi fazlalaştırdı, koyulaştırdı. Bu tarz sıkıntılar bütün herkes yaşıyor açıkçası. Bu iki iki daha dört hepsi tüyleri fazlalaştırıp arttırıyor. O yüzden dedim ki epilasyon durumu varken çevremde çok yaptıran yoktu. Ben iki yıl önce başladığımda. Başlamaya karar verdim çünkü dediğim gibi acı eşiğim düşük olduğu için buna karar vermemdeki en temel sebeplerden biri ağdanın geçici olduğu fakat epilasyonda kalıcı sonuç aldığınız için. Yani belli bir acı çektikten sonra eğer tüylerim bitecekse ben buna razıyım moduna girip sürekli böyle zıplamam yatakta olduğum için kusura bakmayın karar verip aslında anneme söyledim, böyle böyle anne epilasyon yerlerini araştırabilir miyiz diye. Bu başlama sürecim diyebilirim. Araştırdık tabii ki Instagram sayfaları zaten şu an herkes güzellik merkezi açıyor. Herkes görseniz herkes aşırı bilgili, aşırı donanımlı, herkes açıyor ve yapan yapıyor. Maalesef bunu hakkıyla yapmayanlar var ve ben bunlara rastladım. Mesela Antalya'da yaşıyorum ben ve isim vermeyeceğim ama gerçekten şunu söyleyebilirim. Klinik olmayan epilasyon merkezleri kesinlikle, klinik ne demek? Zaten içinde bir doktor bulunan, içinde bunun eğitimini almış insanlar bulunan merkezler. Klinik olmadığı sürece gerçekten güvenilir olmadığını düşünüyorum ben. Tabii ki çok iyi sonuçlar alanlar eminim vardır. Güzellik merkezleri içerisinde yapılan epilasyonlardan gerçekten kalıcı çözüm alındığını düşünmüyorum. Çünkü benim böyle bir önyargımın oluşmasının sebebi iki tane gittiğim yerinde çok kötü çıkması. İki deneyimim gerçekten rezaletti. Toplam bin beş yüz lira gibi bir fiyat çöp oldu gitti. Neden? Gittim. Şöyle söyleyebilirim. Bir kere aletlere zaten geleceğim. Epilasyonda kullanılması gereken aletlere. Ben de iki yıldır bu sürecin içinde olduğum için açıkçası bilgiliyim bu konuda. Tabii ki eksik olan yerler vardır. Eğer eksikse aşağı yorumlara siz de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ben çeşitli güzellik merkezlerine, böyle Lara'da, işte Antalya'da oturanlar, Konyaaltı kısımlarında falan çeşitli güzellik merkezlerine gittim. Hiçbir acı yok. Yani ne bir kıl kokusu, ne bir o yanma kokusu, yani bahsettiğim şey o kıl kökü yandığında çıkan koku olmadı. Ben etki ettiğini düşündüm. Ne tüylerim döküldü. Hiçbir şekilde bir sonuç alamadığımı asıl klinik tarzı yerde başladığımdan sonra fark ettim. Ben bin beş yüz lirayı ilk iki gittiğim yerde çöpe attım. Gerçekten insanlar çok kötü. Yani inanılmaz güler yüzlü insanlar aslında size paranızı alarak hiçbir şey yapmıyorlar. Ben mesela şöyle bir yanlış yaptım. Gittiğim yerin Google'daki yorumlarını okumadım.
Direkt gittim. İnsanların güler yüzüne kandım diyebilirim. Ben sırf bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Olabildiğince uygun fiyatlara güzel bir sonuç almanızı istediğim için. Bir komşumla konuşurken, o da bu konularda bilgili, konuşurken bana dedi ki işte ne yapıyorsun falan. Ben epilasyona gittiğimi söyledim. Gittiğim merkezi söyledim. O zaten yanımda Google yorumlarını açtı ve rezalet bir yer olduğunu, neden sonuç alamadığımı aslında bana açık açık söyledi. Ve kendi önceden gittiği Maya Estetik Antalya Lara şubesini önerdi bana. O dönemde e, yaklaşık bir sene önceydi zaten. iki bin on dokuzun kış aylarıydı. Biz Maya Estetik'le konuştuk. Açıkçası böyle bir durumda e, ben istiyorum ki en uygun fiyatı, en güzel sonucu alabileyim. E, güvenmek çok önemli. Ben atıyorum bir seansa dört yüz lira para vereceksem eğer, ben tam sonuç alabileceğimi bilmem ve güvenmem gerekiyor. Ama dikkat edememişiz belli ki, uygun fiyatlara hiçbir sonuç alamadık. E, epilasyon düşünüyorsanız paranıza maalesef kıyacaksınız ama zaten bu belli bir müddet sonra sizi artıya geçirecek, ağda parasından sizi kurtaracak bir durum. Biz Maya Estetik'e o kişi aracılığıyla gittik, konuştuk. O dönem Maya Estetik indirimdeydi. Neyse ki zaten çoğu zaman indirimde olurlar. Bu tamamen pazarlama durumundan kaynaklı bir durum. Fiyatlarını bahsedeceğim çünkü dediğim gibi videonun başında da söyledim. İçeriği dolu olmasını istiyorum. Size gerçekten fiyat konusunda da bilgi vermek istiyorum. iki bin on dokuzda gittiğimde seans başı yaklaşık iki yüz elli lira falan gibi bir ücret çıkartmıştı. Ee, bu da neresinden bahsediyor? Aslında tüm vücut değil, işte yarım bacak, kol altı, genital. Ben zaten gittiğimde direkt oraya bu fiyatta dört seans atıyorum alabil-, almam gerektiğini söyledi kadın bana. Orada da çok tatlı insanlar vardı fakat şu anda kapandı orası. Pandemi sürecinden dolayı güzel bir klinikti. Ben çok memnundum. Biz ortalama üç yüz diyelim ve kullandıkları aleti açıkçası ben zaten sonrasında fark ettim. Hangi aletlerin kullan-, kullanılması gerektiğini hemen söyleyeceğim. Alexandrite diye bir, yanlış telaffuz ed- ediyor olabilirim. Bu yüzden kusura bakmayın.
Ama e, aslında Alexandrite diye bir alet önerdi bana. Önermedi. Allah'ım nasıl konuşuyorum. Açlıktan hepsi bunların.
Alexandrite'ı kullandıklarını söylediler. Ben şok oldum zaten. Epilasyon sürecine başlamadan önce araştırdığımda dünyada bu makinenin kullanıldığını biliyordum. Uzun bir boru düşünün. Ucundan ışın atılıyor ve e, ucunda bir boş var. Tene tam temas etmiyor. Zaten görselde göreceksiniz. Ve soğuk hava üflüyor. Alexandrite'ın özelliği bu. Buz lazer değil. Tamamen ışın atıyor fakat ucundan gelen soğuk havayla aslında o attığı e, oradaki yanmayı engelliyor ve bu da daha az acı çekmenizi sağlıyor. Epilasyonda kullanılması gereken aslında bir alet. Bu aletin şöyle bir bilgi biliyorum. Ee, yanlışsam beni düzeltin ama bu aletin olduğu kliniklerde bir doktorun olması gerekiyor. Ben bu aletle dört seans kadar ve gerçekten aşırı memnun kaldım. Yazın falan gerçekten kılsız, tüysüz, çok sıkıntısız geçti. on sekiz on dokuz yaş civarı olduğu için tabii ki hormonlar gereği tekrardan tekrarlama ufak tefek oluyordu. Ama genel anlamda seans Bittikten sonrasında tüyler dökülüyor ve yaklaşık bir bir buçuk ay çok rahat oluyorsunuz. E, tabii ki seans süreçleri uzuyor. Şu anda yüzde yetmiş kadar bitmiş diyebilirim size. Yani bu ağdadan inanılmaz rahat bir süreç. Size bilgi de vereceğim. Alexandrite'la Dior arasında bir karşılaştırmayı size söyleyeceğim. Dior tamamen derinin altına daha fazla inen ve daha acı veren bir alet. Onun dışında Dior aslında direkt buz lazer denebilir. Çünkü e, Dior'un uygulamasında cildi soğuklaştıran bir jel üzerine Dior aleti e, bastırarak cildinizi tarıyor. Ama Alexandrite'da direkt e, kıl köklerine tek tek atış yapılıyor. Diode daha verimli sonuç alabileceğiniz bir alet. Sebebi derinin daha fazla altına iniyor olması aslında. dört sekiz seans arasında kesin sonuç alabileceğinizi söylerken aslında Alexandrite'da altı ve on iki seans arasında sonuç alabileceğinizi söylüyor. Yani benim aslında Alexandrite'da daha alabileceğim çok fazla seans var. Diode'a geçeceğim. Büyük ihtimal bundan sonraki sürecimi de sizle paylaşmaya çalışırım. O süreçte Diode'da daha erken sonuç alabileceğimi ben de düşünüyorum. Ama acı verme durumunu Diode'un tabii ki de bilmiyorum nasıl acı verdiğini. Daha çok acı vereceğini duydum. Ama Alexandrite derinize ışın atıldığında hafif bir elektriklenme gibi bir şey hissediyorsunuz. Sonrasında verilen soğuk havayla orayı soğutuyor direkt. Acınız anlık bir acı oluyor. Seansları paket şeklinde aldığınızda işte ben yaklaşık bin iki yüz liraya dört seans almış oldum. Tabii ki indirim zamanlarında işte dört seans dokuz yüz lira geldiği dönem de oldu benim için. Ee, yaklaşık bu civarlarda fiyatları. Söylediğim fiyatlar gözünüzü kesinlikle korkutmasın. Sebebi de her ay vereceğiniz düzenli bir miktar paraya kıyasla bin iki yüz lirayı dört seans, zaten dört seansı bir sene içinde gidiyorsunuz. üç dört ay ağdaya vereceğiniz para sürecinde bir seans vermiş ve o üç dört ağda sürecinde tüysüz dolaşmış oluyorsunuz. Böyle de bir kıyaslama yapabiliriz aslında. Samimiyet kurmak size işlem yapan kişiyle aranızdaki durum çok önemli bence. Ona da dikkat etmeyi unutmayın. Eğer hoşunuza gitmeyen bir durum olursa kişiyi değiştirin ya da daha güvenilir bir merkeze geçmeye çalışın. Dior makyaj markası bu arada. Dior değil. Fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Yüksek fiyatlı merkezler bence olmamalı. Bu fiyat aralıkları gerçekten iyi merkezlerde olan fiyat aralıkları. Epilasyona kışın başlamanız sizin için kesinlikle daha iyi olacaktır. Yaz sonundan belki bir iki ay sonra, çünkü yanık cilde, yani koyu renk cilde aslında uygulamada çok zorluk yaşanıyor. O yüzden teninizin renginin açılmasını bekleyip sonra kış boyunca devam etmeniz sizin için iyi olacak. Yaptırdığınız kısımlarda e, birkaç hafta güneşe görünmemeniz sizin için iyi. Kalıcı hasarlara e, önlem olarak daha iyi olacaktır. Ben de bu önlemi Eğer çıkmak zorunda kalırsam elli faktörlü güneş koruyucularla koruyarak çıkıyorum. Benim şimdilik bir leke problemim hiçbir şekilde olmadı. Umarım size faydalı olmuştur. Çünkü gerçekten bu herkes için hayatını çok kolaylaştıracak. Fakat eğer doğru yerlere gidilirse hayatı çok kolaylaştıracak bir süreç. Ben bu süreci çok talihsizliklerle de atlatmış oldum aslında. Bu videoyu çekmemin amacı da ben talihsizlikler yaşadım, siz yaşamayın demek için. Umarım gereken bilgileri verebilmişimdir. Bu aletlerin olduğu kliniklere veya güzellik merkezlerine giderseniz eminim çok sonucunu iyi alacaksınız. Daha farklı yorumlarınız, benim bahsetmediğim, değinmediğim kısımlardaki yorumlarınız, sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Çok konuştum. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup fayda gördüyseniz ve sizin bu sürecinizde size yardımcı olabilecek bilgiler aldıysanız videomu beğenip aşağı kafanızda kalan diğer soruları sormayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Dediğim gibi beş yüz abone olduğum için çok mutluyum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.